Ya oğlum dur, burası boş oluyor zaten.
Bakıyorum. Bakıyorum hemen.
Burada boş oluyor.
Hemen. Dur ben bakacağım yine de.
Emirhan gel senle buradan çıkalım. Orası çok
Oradan çıkabiliyoruz.
Kimse yok, kimse yok, kimse yok.
kalabalık oluyor, direkt ölürüz.
Dur bakayım orada biri var mı? Dur. Bir ben bakayım ben. Ben bakayım.
Geç. Ya Ahmet bir dur.
Ya bir dur bakayım oğlum.
Emirhan geç. Ya boş ama. Boş. Ahmet boş. Ahmet bana bak.
Bir dur bakayım oğlum.
Ya boş ama duydum.
Oğlum bak öldürürüm sizi.
Tamam abi ge geç abi, geç abi, geç abi. Ahmet bak bir kere de trolleme bak ne olur oğlum.
Oğlum bakıyorum biri var mı diye
Ahmet.
La kapıyı açtık ya ora...
bakıyorum ben oğlum.
Ahmet bu görevi yirmi kere ya bitirdim. Biliyorum nerede adam çıkıp çıkmayacağını ezbere biliyorum. Yok orada binanın içinde adam yok.
A Ahmet, e, Ahmet bir de kapıyı açtık ya.
Ya olsun oğlum belki siz
Kodumun mu? Kapıyı açtık, kapıyı açtık.
Kapıyı açtım bir daha, evet.
Abi yok beni barındıramıyorsunuz bu grupta ya. Anladım ya.
Buna geri al. Dur bak bekle.
E tamam zaten.
Burada adam var Ahmet, sen buraya bak.
Aha. Bakıyorum. Bakıyorum komutan. Aa adam var.
Ver.
Ya bu adam yok Kerem. Heh, ne oldu?
Ne? Ya geri zekalı bir burada yok.
Dedik.
Gel buraya.
Adam var, adam var adam. Anan burada adam var.
Tamam çık oradan, tamam mı? Oradan çık. Dedim sana bak. Bir burada adam yok dedim sana.
Tamam.
Tuvalet orası herhalde hocam.
Tam bura boş. Bu ne lan? Ama kapı koymuşlardı.
Alttan bak.
Söyle bana vurayım şeyi.
Ben olmasam ne yapacağız lan?
Hocam bu bırakın da ben önde gideyim, ben kalkanlıyım ya.
Ahmet benim şeyim var ya.
<coughs>
Ha evet.
Hocam bu kim çıksın?
Emirhan senin kalkanın var, sen önden geç.
Allah Allah. Bekle geliyorum. Bu buradan gidiyorum. Bak söyleyeyim. Terörist var bir. Bir var. Sağdan ateş ediyorlar. Sivil var. İndireceğim adamı. İndi mi? İndi tamam.
Yok gitmedi sanırım.
Siz, siz paketleyin, ben paketleyemiyorum kalkanlı iki. Oğlum siz çatıya mı çıktınız?
Yok çıkmadı, bekle ben çatıya çıkacağız birazdan. Çatıya.
Beni bekleyin hocam. Ahmet. Ahmet.
Ahmet düştüysen yeniden.
Ahmet içeri girmiş.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ben sivilleri şey yapıyorum, paketliyorum.
Ya ama koyacağım bir beni dinle artık. İçi buraya geri geleceğiz zaten.
Bak bana bir daha vurursan var ya.
Ee bak şunu hatırladın mı? Bak bak. Ağzına sokarım bunu. Yürü ta
Oğlum bak şimdi bir şey yapacağım olmayacak ya. Beni sinirlendirme.
Ahmet seni tararım. Oyunu da bir daha başlatmam buradan. Ölü ölü beklersin. Duydun mu beni? Yürüyün çatıya çıkıyoruz. Emirhan önden geç. Ortaya ben geçiyorum. Ahmet sen arkadan gel. Bok ediyorsun yoksa her şey.
Oğlum bu kim? Bu kim?
Ahmet bir çık.
Bak senin
Kodumu salağı. Sen vurdun ben de sana vurdum. Ödeştik işte hadi.
yarram trollüyorsun.
Ya ben trollemedim oğlum.
Ahmet bir yeminle başlatmam bir daha.
Allah. Neyse. Hadi hadi gidelim. Hadi.
Emre sen niye ileri gidiyorsun? Biz oradan geçmiyoruz hemen amına.
Kanka öbür türlü ağzıma sıçıyorlar biliyor musun ya?
Çatı boş. Çatıdaki adamlar nerede?
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selamlar.
Ananı s**.
Burada.
<laughs>
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle?
Kerem mi öldü? Ananı s*** kalkan indirdim.
Ahmet yani bok ettin her şeyi ya.
Ben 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 söyledim bana.
Ahmet paket. Ya sus ya, sus ya.
Ya.
Ya sikerim bir daha başlatıyorum.
Ben sana vurdum mu?
Ahmet bir daha bizden ayrı gezersen
Evet.
Ben sana bok vurdum.
yeminle koç başını sıkarım.
Nereye vurdum ben?
Vurdun oğlum.
Oğlum ben sana hasar vermedim. Dibine sıktım.
Aç kayıtlarıyla. Videoyu koy.
Bu gay mi? Saygı nasıl Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Ahmet. Neyse bak kardeşim, bak bak sen boş ver bak.
Bakayım kanka belki.
Bak siktir git bak oraya. O Ahmet sen oradan çıkacaksın tamam mı? Oradan çık. Allah'ın varsa oradan çık.
Bizim amacımız ne şu an?
Kanka ta taba basılı tut, tableti aç.
Kerem.
Bak kaosa düzen getireceğiz tamam mı?
E,
He, e, tüm sivilleri kurtarıyoruz. Sivil ölmemesi lazım. George Briggs ne diye bir tane adam var.
Hı hı.
O yüzden önüne geleni öldürme, sana sıkıyorsa öldür sadece.
Onu tutuklamak mı lazım?
Hatta öldürme.
Öldürmemek.
Kerem.
Ya, evet tutuklaman lazım. Eğer sıkarsa da kafasının ortasına değil böyle midesine bir tane sık kanka, yere düşsün.
Kapı açık. A- aç kapıyı.
Ahmet sen neredesin amına? Buradan açayım.
Ben oradan çıkacaktım ya. Dur ben şeye bakıyorum. Taba basıyorum.
Kerem ben sağdan ilerliyorum. Tamam gel.
Geldim geldim.
Var, iki var. Vuramam ben. Ben vuramam. Vurdum bir.
Ah. Çok yaralıyım, çok yaralıyım, çok yaralıyım.
Oğlum senin
Sivil kaçıyor, yakalayın şu sivili. Ya sivile mi sıktın?
yok, topun olduğu yere sıktım.
Oğlum adam var ya öyle bir pusmuş ki yanında. Emirhan öne geç. Yukarı çıkacağız. Ahmet bir dur!
Sakin.
Ahmet bir şey diyeceğim. Senin düğününde böyle at kafasıyla geleceğim ya ben.
Hı.
Gelip böyle gelinin ortası, geline kafamı soksam.
Hocam e, e, eğilin benim arkamdan.
Gece bir düğün olmaz.
Var dibimize var.
Çok komik olur da ağzına sıçarım.
Bir dur. Bir dur, bu kim ya?
Benim. Eğildim işte.
Bir dur. Direkt dibimize var.
Ananı
Bir. Vurdum iki. Gel. Sağ sağa bakın.
s**eyim.
Hocam ben tabancayla headshot atıyorum da sıkıntı olur mu?
Bir şey olmaz ya, sen eksi yazmadığı sürece bir şey olmaz.
Bekle hocam. Hocam bekle. Hocam bekle.
Bekle Emirhan bir öne geçsin, yol ver Ahmet.
Bekle. Hocam. Hocam. Hocam tır geçiyor.
Bek, bakın direkt çık Emirhan. Kapıyı aç. Taramaya başlama. Kapıyı aç, geri gir. Ahmet burada dur. Emirhan kapıyı açıp geri gelecek. Bak kaç kişi olduğuna.
Bekle be.
Ayna ayna ayna. Ayna ayna sola falan.
Bekle, bu orada aynı işe yaramaz büyük ihtimalle. Bak bir.
Bir. Bir var. Amına.
Tamam geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Bir tane vurdum bu arada, haberiniz olsun.
Tamam. Gözüküyor mu kanka?
Valla biri görünmüyor ama e, sağda var herkes zaten.
İyi tamam. Evet sağda. Emirhan sen çık. Ahmet gel arkama geç. Ahmet arkama geç. Emirhan çıkacak, ilerleyecek. Ben ilerleyeceğim, sen ilerleyeceksin. Üçümüz sırayla.
Şu, şuraya baksana, lazerle işaretlediğim yere bakın siz. Eğilin, benim arkamdan geleceksin. Var bir. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Tamam geri çık, geri çık, geri çık.
Ben bakıyorum.
Ben nasıl vuruldum yine ya? Burada var büyük ihtimalle. Arkamıza da olabilir.
Kerem buradaki herkes George Briggs o onunla olabilir mi?
Oraya mı gireceğiz?
Evet ya tuvalet amına koyayım, dur ya.
Var, solda biri var, solda biri var. Ha işte ha, ha bak tuvalet ha. Ama adam çıkıyor değil mi?
Burayı böyle beklemiyordum.
Ahmet mermi yedin mi? Ah be. Ahmet önüne tam geçememiş.
Bacaklar gitti benim.
Şuradaki odaya baktık mı? Şey girişteki odaya.
Nereye?
Bakmadık.
Ananı. Of, sivile sıkıyorum yanlışlıkla.
Neredesin? Neredesin?
Çok korktum. Abi amcaoğlu seni bir tutuklamam lazım şöyle.
Ben artık göremiyorum, haberiniz olsun kalkanlıyken.
Burası çıkış ya. Burada bir şey yoktur herhalde.
Yok zaten.
Ben buraya da Chem Knight atıyorum.
Bence şuradan gidelim, Pirate yazan yerden.
Tamam Ahmet Bey. Ahmet Bey kasanın anahtarını. Var mı birisi görünüyor?
Ya.
Hocam ee, şey ka kapıyı açın. Aç kapıyı.
<laughs> Ay.
<laughs>
İn lan aşağı.
<laughs> Vallahi korktum.
Ananı. İn lan aşağı. İn aşağı.
<laughs>
<laughs>
Öldürmüş müyüm?
Burası şey, in aşağı. İn aşağı. İn aşağı dedim. İn aşağı.
Anayın. Yat aşağı.
Ahmet Bey kasa anahtarı. Var mı biridir Ahmet Bey?
Yok abi.
Tamam ka ka kapıyı açın arkamdan.
Allah.
Ne oluyor? Ay, hocam kapıyı bir kere bas.
Açıyorum. Oğlum bassana.
Kodu.
Ya oğlum. Oğlum hadi.
Oğlum sen salak mısın?
Heh. Kapı açılmadı ya.
Gitme, orası çıkıyor, orası çıkıyor, çıkıyor.
Ha, adam.
Bekle lan, şu aralıktan bakabilir miyim?
Ya benim ne işim var o zaman?
Ha, bura geldiğimiz yer, tamam.
Tamam. O zaman şuradan gidiyoruz. Lazerle işaretledim.
Aynen, o zaman buradan gidiyoruz. Ahmet Bey, ka Ahmet Bey kasanın anahtarı.
Ahmet Bey kasanın anahtarı.
İçeri sis bombası atayım çok kalabalıksa söyle.
Q'yle falan benim arkamdan sıkın. Var mı? Tamam Ahmet.
Valla basıyorum da olmuyor yani. Neyse.
Ya bir insan nasıl kapı açmakta zorlanabilir? Bu nasıl mümkün olabilir?
Orası çıkıyorsa girmeyelim ben.
Orası bir bakalım dedik ya, gel.
Ahmet Bey kasanın anahtarı.
Bir tane. Aa Jake mi ola?
Anahtar deliğinden baksak olmuyor mu ya? Jake kim amına koyayım?
Aa bir tane çocuk var. Bir tane çocuk var.
George değil miydi?
Beyler bir tane çocuk var, haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam, rehine mi?
Kerem e, kır Ka kalkanlıyım, dur
Amına
Bir tane çocuk var bakın.
gel. Nerede? Ya
ya sen
Lazerle içer.
fotoğrafa diyor.
salak mısın yani kanka?
Birisi var burada. Birisi var, tekrar ediyor.
Ben de ben de rehine var.
Ana dur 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 dur.
Hey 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 hey!
Dur dur, o kim önden giden?
Rehine dedim mi?
Ahmet gel gel.
Gir Ahmet gir!
Karnı. Ah, ah, çık lan.
Tamam git artık, git artık.
Çık gerizekalı.
Ahmet çık çık!
Artık git, artık gir.
Çık
Çıkacağız çık. Gerizekalı bana vurdu, ölüyorum amına.
Karnına sıktım adamın. Ya ö- ölsen ne komik.
Ya salak mısın? Sana dedik ki. Mis gibi ilerlemişiz de ölsem çok ağır söverdim sana Ahmet.
Karnına sıktım işte adamın.
Adam nerede lan?
Tamam gel, ananı görev nasıl bitti lan? Y'ye basar mısınız?
Lan oğlum ne oldu?
Vallahi kolaydı.
Hayır. Ha, ha kolaydı abi ya, ben kaybettim.
Çok kolaydı çok.